Aycan Kıncı kocasından boşanmak için dava açmıştı ancak boşanmak üzere olduğu eşi kendisine davayı geri çekmesini ve eve dönmesini istedi. Ancak Aycan Kıncı bu teklifi reddetti ve gözü dönmüş koca Aycan Kıncı'yı yaklaşık 40 yerinden bıçakladı.
Biz çok yıllar, yani yıllarca çok şiddetli geçimsizlik yaşadık. Şiddet, aldatılma vesaire birçok şey yaşadım. En son tartışma yaşadık. Beni çatıdan aşağı atmaya çalıştı. Ve o gün ben boşanmaya karar verdim. Hani bu işin sonu kötüye gidiyor. Kaç kurtar kendini gibisinden. O gün bana barışma mesajı attı. Bugün geleyim seni alayım eve gidelim falan. Ben çalışıyordum bu arada. Molana geleyim hani işte falan konuşalım. Hani ben dedim iki tane çocuğumuz var gel konuşalım ne konuşacaksak. Ama dedim hani dedim, biraz zaman verelim hani. Dedim ben güvenmiyorum sana artık hani. Bana işte bugün eve geleceksin falan dedi. Ben dedim gelmeyeceğim. Hani ne konuşacaksak konuşalım gelmeyeceğim dedim. İyi o zaman dedi. Yemeğin dedi güzel ye dedi. Bu senin son yemeğin dedi. Ben de dedim ki hani ben senden korktum dedim. Önümüzde çağ şişler vardı. Ben sana kıyar mıyım dedi. Kıyacak olsam dedi. Bu şişle sana saplarım dedi. Deyince ben iyice korktum. Ondan sonra bugün geliyor musun gelmiyor musun dedi. Ben dedim ki bugün gelmeyeceğim dedim. Biraz zaman verelim dedim. Ondan sonra iyi tamam dedi ben gidiyorum dedi. Ayağa kalktı. İşte bıçağı dedi önce dedi sana mı, cebinden bıçağı çıkardı. Bu bıçağı dedi önce sana mı sokayım kendime mi? Ne diyorsun dedim. Bana yar olmayacaksan kimseye yar olmayacaksın Aycan dedi. Bıçaklamaya başladı. Önce göğüs kısmından falan attı. Bıçaklamaya başladı. Baktım durmuyor hani tutayım dedim. Hatta elimde de iz var. Elime girdi. Baktım durmuyor yani. Devam ediyor bu şekilde. Arkamı döndüm. Arkamı dönmesem hani o kadar darbeyi önden alsaydım doktorlarım da diyor hani kurtuluş şansın yoktu. Çünkü yani 30'dan 35'ten fazla var vücudumda. Arkamı döndüm, insanlardan yardım istedim. Hani çığlık falan attım yardım edin diye. Birçok kişi işte kaçtı önce orada oturan müşteriler falan elinde bıçağı görünce. Daha sonra oradakilere yaklaşmayın falan dedi. Yani işte o devam ediyordu. İş yerinden çalışanlardan işte birkaç kişi sandalye falan attı fırlattı ona. Ondan sonra kendi canı acıyınca ona hani elinden bıçak düştü beni bıraktı zaten. Ondan sonra biri beni çekti gel buraya falan diye. Şöyle ben hastaneye vardığımda benim çok kan kaybetmiştim. Ciddi derecede kan kaybetmiştim. Hani depolarım falan bomboş. Sadece damarlarımda akan kanlar vardı. Kötü bir durumdayım. Hani ciğerlerimi falan soktuğu için nefes bile alamıyordum. Çok zorlanıyordum. Doktorlar işte kan takviyesi vesaire falan yapıldı ilk önce acilde. Daha sonra doktor yanıma geldi. Aycan böbreğin çok kötü bir durumda dedi. Alabiliriz dedi. Haberin olsun. Hani ben de dediğim tek şey hani iki tane çocuğum var. Ölmek istemiyorum. Alın gerekirse dedim.
Daha sonra ameliyata alındım zaten. 6-7 saat sürdü ameliyatım. Dalağım, böbreğim, yani bütün organlarım, akciğerim, karaciğerim hepsi yara almış ve hepsinden aynı anda ameliyat oldum. İşte daha sonra doktorlar aileme hani hastanın gençliğine güveniyoruz. Çok kötü durumda, hayati tehlikesi var. Bildiğim kadarıyla yani şu an kayıtlara geçen 39-40 falan o civarda var. Yani sıyrıklarla vesaire derin yaralamalarla birlikte 39-40 tane var. Daha sonra işte yoğun bakımda yattım 15 gün. 3-4 gün makineye bağlı yaşadım. Doktorlar bir ara işte vücudum cevap vermemiş hiçbir şekilde. Aileme hani her şeye hazırlıklı olun. Hastanın kötü durumu kötü falan demişler. Daha sonra 3-4 gün sonra uyandım. Sonra tekrar vücudum enfeksiyon yaptı. Tekrar makineye bağlandım falan derken 15 gün kadar yoğun bakımda yattım. Yani zaten o an bıçaklanma anında bile tek aklıma gelen çocuklarım oldu. Hani insanlara bir yalvarış şeklinde hani yardım edin, çocuklarım var, ölmek istemiyorum. Hani bu şekilde zaten hani insanlardan yardım istedim ve yoğun bakımda 15 gün süreci boyunca hani tek ağlama sebebim canımın yanması değil, çocuklarım da hani onlar. İlk zamanlar bu olayın üzerinden 4, zaten 3 Kasım'da oldu bu olay. 4-5 ay oldu hemen hemen. İlk zamanlar gerçekten çok psikolojikmen çok kötüydüm. Aile bir ara vicdanımla oynadı. Beni affetmem için hani çok zorladılar. O sıra, o dönemlerde çok kötüydüm hani. Çocuklarımı düşünüyordum, ne olacak, ne edecek falan diye. Yani çok zordu. Şu an çok iyiyim. Hani iyiyim, atlattım. Kendimi güçlü hissediyorum daha doğrusu. Çünkü birçok destekçim var. Bu durumda olan, bu durumda olmayan, bana çok destek olan insan var. Özellikle avukatım İslam Bey. Yani ölümden döndüm. Gerçekten ciddi, yani doktorlarım da diyor ya bir mucize diyor. Çünkü bir iki bıçak yarasıyla ölen insanlar gördük biz burada diyor. Ben böyle insanların, bu tür insanların en ağır şekilde yargılanmasını istiyorum. En ağır cezayı almasını istiyorum ki gerçekten bir daha böyle bir şeye tenezzül edemesinler. Bir daha bu şekilde kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri, ne bileyim hani katledilmeler, bu şekilde bir daha böyle ağır şeyler görmek istemiyorum. Benim de tek isteğim zaten en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Yani şu an cezaevinde ve cezaevinden çıkmasını hiçbir şekilde istemiyorum. Çünkü tekrar bir intikam alabilir, tekrar yarım bıraktığını tamamlayabilir. Bundan da çok korkuyorum. Yani hala hayati tehlikem olduğunu düşünüyorum yani.
Bir insan boşanma aşamasında olduğu eşini ikna etmek istediğinde o görüşmeye bir av bıçağıyla gitmez. Ve burada önemli olan noktalardan birisi de sanığın görüşme öncesi Aycan Hanım'a attığı WhatsApp yazışmaları. O WhatsApp yazışmalarında biz Sayın Mahkemeye delil olarak sunacağız. Bu eylemin baştan sona kadar planlandığı bir tasarı halini aldığını göreceğiz. Ve mahkemede bunu kolaylıkla kanıtlayabileceğimizi düşünüyorum. Biz sanığın herhangi bir indirimden faydalanmasını istemiyoruz. Zaten sanığın faydalanabileceği bir indirim de yok. Hiçbir sebep bu eylemi meşru kılamaz. Bizim istediğimiz mevcut yasaların en aktif şekilde uygulanması ve adil bir yargılanma süreci. Bu sürece hiçbir şekilde müdahale edilmemesi. Sanıkların mahkemelerde kendimde değildim, o an kendimi kaybettim yahut da tahrik oldum, eşim beni kışkırttı gibi pek çok sebep ileri sürerek ve hukuki hiçbir gerekçesi ve hukuki hiçbir izahı olmayan sebeplerle indirim almaya çalışmalarını mahkemeler göz yummamalıdır.